Herkese merhaba dostlarım. Metin2tr bagjanamu Ninja ile Hidra serisinin 7. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi videoya geçmek istiyorum. Bir önceki videoda söylemiştim. Öncelik olarak item tanıtımıyla başlayacağız. Önce itemlerden başlayalım. 10 delici 5 kritik bir silah fişimiz var. Bunu 10 delici 10 kritik veya kritiğiniz tamamlanıyorsa sadece 10 delici de kullanabilirsiniz.
Yapma ya.
8 saldırı hızı, 20 şeytan ekstradan geldi yani. Burada amaç 8 saldırı hızı olan bir başlıktı. Onun dışında buradan 50 STR alabileceğim bir kostüm. Bunun yanına HP olmasa da olur. Şöyle bir kuşağımız var. Gayet güzel, artı 9 zodyak emdirilmiş bir kuşak. Buradan bize 4 buz veriyor. 10 ortalama zarar veriyor. Zeka, büyü hız ve kanamayla bir işimiz yok. Düşük rütbe de veriyor ama düşük rütbeye düşmeyi düşünmüyorum.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Normal bir seviye bir auramız var, yani beceri hasarına karşı koyma ve sersemlik bonuslu. Onun dışında 32 ortalama, 10 kritik, 10 delici, 15'li toplam değerde buzun gücü olan bir hançerimiz var. Kahraman bir hançer, kahraman set alıyoruz. 32 ortalama dediğim gibi, yanı sıra 18'de buz var, bize buz veriyor. Yine kahraman bir kapşonumuz var. Buradan sadece 8 saldırı hızı için bu kapşonu tercih ettim. Tabii ki 50 STR. Onun dışında 100 STR'li bir zırhımız var. Bu zırhta bizim şeyimiz STR almak. Onun yanında HP'si de bize ekstradan geldi dediğim gibi. Bunların üçü de kahraman. Buradan kahraman set alıyoruz. Nerede o? Kahraman sette bize 1500 CP, 5'te canavar veriyor. Böyle bir ateş ayakkabım var. 10 kritik, 50 STR, yanında yalandan HP'si var.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Buz tılsımını biliyorsunuz, yeni almıştık. 50 STR'ler çok paraydı. Tek 40 STR olan itemimiz buz tılsımımız. 25 buz var. Onun yanında 2 savunma, 40 da STR'miz var. İşimizi görecektir. Titan kalkanımız 12 çevik, 50 STR yine. Onun dışında başka bir şey yok. Zümrüt küpemiz 20 hareket hızı, 20 şeytan var. Yanında 50 de STR'miz var. Gayet güzel bir zümrüt küpe. 5 patronlu bir eldivenimiz var. 12 çevik. Zaten onu bir önceki videoda getirmiştik. Şöyle düz bir ruh kemerim var. 10 delici, 50 STR'li bir cennet bileziğim var. Ve 5 patron, 10 kritikli de bir cennet kolyem var. Bunların da zaten efsunlarını biz getirdik. Çok kolay olmuştu. Bunların hele patronunu getirmesi vesaire, bu kolyenin, ondan sonra bu eldivenin gayet kolay olmuştu. Şimdi sıra geldi diğer itemleri göstermeye. Bir nazarla kesiyorum ben. Bir de elementer güç taşı kullanıyorum. Umarım keseriz. Keseceğimizi düşünüyorum zaten de. Mini dalimiz var. Çağıralım hatta. Şöyle bir de Alastor petimiz var. Bu peti bayağıdır kasıyoruz. 1-2 videodur. Şu anda 8 canavar, 9 delici, 9 da berserker veriyor ama bunun tipini 6 yaptığımız zaman bunlar tabii ki artacak. Şu anda da bu şekilde işimizi görecektir. Buradan balıklar var. Bunları normalde basmayacağım. Zaten 20'şer 30'ar tane aldım. Böyle çok almadım. 10'ar tane falan aldım. Bunları böyle ilk 1-2 hem hidraya alışana kadar hem de güzel bir hasar çıkardığımı görene kadar umarım ki çıkarabilirim. Onları kullanacağım. Onun dışında şebnemlerim var. 120'lik bir STR. Bu önemli mavi şebnem. Kritik dediğim gibi kritiğiniz yetiyorsa bu şebneme basmanıza bile gerek yok. Turuncu şebnem ben 15'lik tercih ediyorum. 20'likler çok pahalı olduğu için. Marka kullanmayı düşünüyorum. 22K ile 20K ile bu hidranın kesildiğini söylüyorlar. Eğer hani çok fazla hasarımız gelirse yavaş yavaş buradan kısa kısa gideceğiz. Şu anda ilk etapta kullanmayı düşünüyorum. Ay ışığından çıkan kritik delicimiz var. Başka anlatmadığım burada ayaz ötütü falan var. Bunları kendim yaptım. 20'lik ve 12'lik buraya ayırdım. Hani ilk başta hasar deneyeceğimiz için bunları kullanacağım. Şimdi gelelim simya panelimize.
Kusursuz bir elmasımız var. Sadece beceri hasarına karşı koyma var. Bizim için yeterli. Mükemmel bir yakutumuz var. Çok güzel ortalama STR savunmalı. Mükemmel yeşimimiz var. HP, HP absorbe. Düz bir kusursuz safirimiz var. Yine CP absorbeli güzel bir mükemmel grenamız var. Onun dışında kusursuz, kritik ve okları savuşturmalı 10x'imiz var. 10x'te blok yok. Umarım bize zorluk yaşatmaz. Dönüşümde kesiyordum. Daha önce bir problem olmuyordu. Şimdi çok kısa bir şekilde size şamanımı da göstermek istiyorum. Hani şamanda gösterecek bir şey yok. Zaten şaman bildiğiniz karakter. Simyayı açtığım zaman şöyle bakayım itemlerimden eksik var mı? İtemlerimden eksik yok. Simyayı açtığım zaman %31 kritik veriyor. Onun dışında yansıtma bu şekilde, kutsama da bu şekilde. Bunlarla birlikte artımızı alacağız. Bu arada bu çarın liderliği P. Liderlik P olduğu için ekstra STR alacağız. Şimdi ben ekranımı Ninja'ya vereyim ve ufaktan Hidra'ya geçelim. Hidra'da görüşürüz dostlarım. Ben de çok heyecanlıyım. Gemi savunmasını başlattım şaman karakterimden. Bu arada simyamızı açalım. Otomatik avımı şeye giderken başlatacağım. Kafaya giderken, slotlara giderken başlatacağım. İlk defa ben de solo şekilde düz atak Hidra deniyorum. Daha önce dediğim gibi dönüşümlü kesiyordum ama düz atak ilk defa deniyorum. Umarım başarılı olabiliriz. 40 saniyesi var. 10 saniye kala tekrardan kutsamayı düşünüyorum. Şöyle hatta yaklaşalım. Bu arada 72 gruptan STR alıyorum. Grup STR'si alıyorum. Şaman sayesinde bilginiz olsun. Allah'ım inşallah eksik bir şey yoktur. Yani biraz da heyecanlıyım. 20 saniye kaldı. Evet, artımı alıyorum. Son 10 saniye. Son artılarımı alıyorum. Ve iksirlerimi başlatıyorum. Gemi savunması başladı. Şuna hemen bir zehirli bulut vuracağım. Evet, o bana gelsin. Slotlara kaç vurduğumu bile görmüyorum şu anda. Sireni 31k geçirdim. İnşallah kafaya da 31k vururuz.
İnşallah canım ya.
Şu an gayet güzel, hasarımızdan memnunum. Slotlar çok hızlı bir şekilde eriyor. Zaten işin burası çok mühim değil biliyorsunuz. Önemli olan Hidra'ya olan hasarımız.
Tabii söyledim ya.
Evet, kafa geldi. Biz de kafaya doğru gidiyoruz. Umarım hasarımız şu anda kafaya yeterli olur. Onluk enerjimi de bastım. Oo, neden bu kadar az? 22k vuruyorum. Bir yerde bir şey mi eksik? İmkansız ya. 21-22k vurmam imkansız yani. Burada şuna bassak. Oho, biz bütün her şeye bastığımız halde 23k'ya zor çıkardık hasarı. Biz öyleyse bunu ucu ucuna zor keseceğiz ya. Değerli dostlar. Yani ben bu şekilde beklemiyordum açıkçası. Hayal kırıklığı oldu. 23k'ya çıkardık hasarımızı ama gayet zor oldu ya. Grup STR'si de alıyoruz. Bir yerde bir eksiğim mi var? Bir yerde bir yanlışım mı var? Takmadığım bir itemim mi var? Kontrol ediyorum. Hiçbir şeyim yok. Minidalim burada. Petimden hani tamam biraz eksik alıyorum ama ne kadar fark edebilir ki ya? Oho, cidden bayağı az vuruyoruz galiba ya. Keselim bakalım. Evet, son kafaya geçtik. Yani iyi gidiyoruz ama yani ben anlamadım ya. Ben daha fazla vurmasını bekliyordum işin açığı. Böyle 30-35k vuracak zannediyordum. Tamam, bu tılsımız falan o kadar şey değil ama gerçekten 23k beni biraz şey yaptı yani, düşürdü. Gerçekten düşürdü. Her şeyi bastığım halde bu kadar vuruyorum. Ben de diyorum ki masrafsız keseriz yani. Ben bunları basmasam demek ki kesemeyeceğim. 20-22k'ların kestiğini söylüyorlar ama şimdi bilmiyorum %30'a düşecek mi bakalım, alttan yazı geçecek mi? %30'un altına indi yani şu anda biz ucu ucuna keseceğiz bunu. %20'yi bile gördük, bir de sersem yedik. Oho, hidra patlıyor neredeyse ya. Bu bizim için hiç karlı olmadı. Burada bir sıkıntı var, ben buna bir el atacağım. Hani nerelerde iyileştirmeye gidebiliriz bir düşüneceğim.
Yapabildiğim her şeyi yaptım. Şu anda tek eksiğimiz bizim petimiz ve buz tılsımımız. Bu arada sandıktan kaç sandık attı bu hidradan. Eldiven takılı değil. Kusura bakmayın. Ganimet filtresi kapalı diyor. Hemen onu açalım. Ganimet filtresinden nasıl açacağız bunları? Ganimet filtresini sıfırla ya. Evet, sıfırla, kaydet. Tamam. Ben şunları bir toparlayayım. Kaç sandık attı? Sandık da görmedim ha bu arada hiç. Hidra'nın yüzüğü var. Hiç sandık atmadı. İnanılır gibi değil. Hiç sandık atmadı. Değil mi? Atmadı yani. Ben mi görmüyorum diye bakıyorum. Gerçekten hiç sandık atmadı. Üzerime bakıyorum. Üzerimde de yok. Değil mi? Hidra'nın sandığı göremiyorum.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Tamam, eldiven takmadık kardeşim de yani bu kadar da bilmiyorum. Sanki biraz ayıp oldu. Yani şu anda tüm moralim bozuldu ya. Demir hazne. Ya az vurduk, %20'leri gördük ya. Bu itemlerle %20'leri görmememiz lazımdı diye biliyorum. Cidden bu itemlerle %20'leri görmememiz lazım diye biliyorum ya. Bir yerde bir yanlış var ama yanlış neden acaba? Oo, grubu da yanlış zamanda bozdum ben ya. Direkten çıktığımda bozacaktım. Neyse, sorun yok. Ben şu anda sorunun bu hançerde olduğunu düşünüyorum. Bu hançer muhtemelen 32 ortalama olduğu için bu şekilde az vurduk. Bu aşağı yukarı 40-45 ortalama olsa hasarımız 25'lerin üzerine çıkardı ama daha fazla bekliyordum ya. Tamam, artı 4 buz tılsımımız, bir 40-50 buz tılsımı yok ama bu arada şunları çıkaralım da cevherden yemesin. İnanılır gibi değil. Bu arada sandık da alamadık. Yani külliyen zarar, üzerimizde hiç para da kalmadı. Pazarımız da neredeyse boşaldı. Saatini bekleyeceğiz artık. Saati bir daha gelince, bu arada simyamı kapatayım. Saati bir daha gelince Hidra'ya gireceğiz. Bu arada bıçağı da karakterde bekleteceğim ki burada kullandığımız şeylerin süresi gitmesin. Yeni bir kayıttan merhaba dostlarım. 6700K epimiz kaldı.
Ana baba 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 baba.
Ama Nesne Market'e ep kuponu geldi. Bizim de nakite ihtiyacımız için ben buradan 2 tane 1000 ep kuponu almak istiyorum. Bunları nakite çevireceğiz. Ne kadar kalıyor epimiz? Hatta bir tane daha alacağım. 3 tane aldığım zaman bayağı bir ep yapacaktır bize. Çünkü ep'e ihtiyacımız var biliyorsunuz. Bu şekilde. Bir hidra kaydının daha başına geldik. Hızlı bir hidra gösterelim size. Bu sefer direkt hani ben keseceğim hidrayı. Siz direkt kesilişini görün. Konuşma vesaire yapmayacağım. Hızlı bir şekilde gösterelim. Evet, kayıtta 1-2 sıkıntı oldu. Yani kayıtta sıkıntı oldu derken hidra yaparken 1-2 sıkıntı oldu. Tur patlaya yazdı. Ben işlemleri takmayı unuttum. Simyayı geç açtım. İşte sonra şaman otomatik hava bıraktım falan filan. Uzun zamandır hidra yapmayınca böyle elim ayağıma dolaştı bir anda. Ama alışacağız tabii, sorun yok. Hidrayı patlatmadık. 4 tane sandığımız var. Bu sandıkları tabii ki açmayı düşünüyorum. Ve huzurlarınızda hızlı bir şekilde açıyorum.
Açıyorum. Açıyorum.
Ne yazdı? Çöp yazdı. Rastgele sandığından da mavi inci aldık. Cidden çöp yazdı. Burada 10 emiş bir kuşak var. İşimize yarayacak yani üste gidebileceğimiz. Onun dışında işimize yarayan hiçbir şey yok maalesef. Sağlık olsun diyelim. Ne yapalım? Bundan sonra zaten artık açmayız, biriktiririz. Şölen geliyor. Evet, şölen geldi. 2 sandık aldık. Allah bereket versin. Bu arada nesneden çektiğimiz ep kuponlarını hemen satmayı düşünmüyorum. Acil bir parayla işimiz yok. Biraz ep kuponları şimdi nesneye gelince ucuzluyor. Ama nesneden kalktıktan sonra fiyatı piyasası artıyor. O yüzden şöyle bir hafta 10 gün beklemeyi düşünüyorum. Bilginiz olsun. Geldi yine o mutlu an. 3 sandık daha aldık. Gayet güzel. Bıçak çevirme unutkanlığını atıyorum gitti. Bu arada Arttırma ve nesne efsununu aldık. Efsun'a da şurada olması lazım. Bu güzelliğe bakın. Hemen eldivenimizi takalım. Akıyor maşallah.
Akıyor bu akşam maşallah.
3 sandık daha aldık. Ha, 4 sandık almışız. Allah bereket versin. Şunun tadını bilen bilir şunun tadını.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Şeyimizi takalım da eldivenimizi. Yine eldivenimi taktım ve Hidra'nın hazinesini parçaladım. %1 kaldı, bu sefer biraz ucundan döndük ama yine de başardık. Gelsin güzellik, hemen eldivenimi takıyorum. Evet, şu güzelliğe bakın şimdi. Dur bir dakika, hemen eldivenimizi takalım. Harika bir görsel şölen. Ve yine o görselle karşınızdayım. Bir güzel görüntüden daha merhaba. Evet, eldivenimizi takalım. Yine mükemmel bir görüntüyle karşınızdayım. İşte bu kadar. Yeni bir görsel şölene hoş geldiniz. Hemen eldivenimizi takıyoruz tabii ki de. Ve Hidra'mız yine mağlup oldu. Evet, Twitch'te yayındayız arkadaşlar. 38 takipçimiz var. Hedefimiz 50. Twitch kanalıma abone olursanız, yani takip ederseniz tamamen ücretsiz bir şekilde çok mutlu olurum. Teşekkür ederim şimdiden. Yayındaki ilk Hidra'mızı kestik yayındaki. Şöyle eldivenimi takıyorum ve muhteşem şölen başlasın. Bir Hidra'nın daha sonuna geldik. Ve görsel şölen başlamadan önce <laughs> eldivenimizi takalım değil mi? Evet, bir güzellikle daha karşınızdayım. Yine eldivenimi takıyorum ve Hidra'nın hazinesini patlatıyorum. Kıymetli dostlarım, şimdi bütün Hidra turlarını tamamladım bugünlük. Yani bir günde aşağı yukarı burada 45, 50, 52 tane, birkaç tane de açtık. İşte 55-60 tane Hidra yapabiliyorsunuz 2-3 saatte. Tek çar bu tabii ki, çift çar yaparsanız daha fazla yaparsınız. Ben bu arada deneme yanılma yöntemi yapmaya başladım. Artık şamanımla, özür dilerim, ninjamla birlikte saldırı hızı veren şeyler basmıyorum. Saldırı hızı veren balık, saldırı hızı veren neydi o, şebnem ve yeşil pot basmıyorum. Yine de kesebiliyorum. Masraftan kısmaya çalışıyorum şu anda. Sadece marka, berserker veren balık, bir de canavar veren balıkla birlikte kesiyorum. Onun dışında tabii ki ay ışığından çıkan kritik delici ve delici şebnemi. Kritik şebnemi de kullanmıyorum. Çünkü bizim zaten buradan kritiğimiz şeyi de açınca, simyayı da açınca %35'lere geliyor. Kritikte de bir sorun yaşamıyoruz. 15'lik delici şebnem kullanıyorum. Onu 20'lik yapacağım ama önceliğimiz Ninja'daki peti ayarlamak. Artık bir sonraki videonun girişinde bu sandıkları açalım. Bakalım 50 tane Hidra sandığı bize kar mı zarar mı yazacak. İşte 5-5.5 won arasından metal 5.25'ten satılır yazıyor altta da adam. 5'ten alınır diyor. İşte 5-5.5 arası metal gidiyor. Kötü ruhların tanesi 10M civarından gidiyor. Bu arada 53 taneymiş. Şurada da varmış bir Hidra, onu görmemişim. Bunları satacağız. Bakalım ne kadar bize gelir olacak. Değiyor mu değmiyor mu? Bu arada yılbaşı yaklaşıyor. Yılbaşı yaklaşıyor. Onun için de bir sürprizim var. Diğer videonun girişinde ondan da sizlere bahsedeceğim. Bu videoluk bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve bir aboneliğinizi alırım. Twitch'te de 38 takipçimiz var. Ona da 50 yapmaya çalışıyoruz. Takip etmesi bedava olan bir uygulama Twitch. Canlı yayınlarımıza da katılarak şu an gördüğünüz gibi bizimle birlikte canlı bir şekilde oyunda benimle birlikte oynayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın.